Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle akvaryumda ısıtıcı kullanmak şart mı? Akvaryumda ısıtıcı kullanmalı mıyız? Hangi ısıtıcıları kullanmalıyız? Isıtıcıyı neye göre seçmeliyiz? Bunun hakkında ufak bir konuşma yapacağım. Ufak bir bilgilendirme, daha doğrusu kendi bilgilerimi dilimin döndüğünce size anlatmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, daha önceki videolarımda eğer izlediyseniz söylediğim gibi ben akvaryumda ısıtıcı kullanmıyorum ama ısıtıcım sürekli evimde var, hazır duruyor. Her ihtimale karşı, örnek veriyorum, evdeki kaloriferleri yakmadığım zaman veya ev soğuduğu zaman içerisinde yeterli gelmediği zaman, evin içerisinde yeterli gelmediği zaman, su soğukluğu düşmeye başladığı zaman direkt takviye olarak ben ısıtıcımı takıyorum. Bu ısıtıcıyı alalı ortalama 4 sene oldu. 4 seneden beri çok memnunum arkadaşlar bu ısıtıcıdan. 100 wattlık. Smart'ın hepimizin en çok kullandığı Smart marka olan ısıtıcıyı kullanıyorum. 100 wattlık dediğim gibi. Bunu neye göre alırsınız arkadaşlar? Ölçüsüne göre. Bunun bir hesabı var. Şu an hesabı tam aklımda yok. Hesabına göre bunu alabiliyorsunuz. Şu an piyasası kaç para bilmiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam ben bunu 4 sene önce 30 liraya mı 25 liraya mı öyle bir şey aldım. Yani gayet uygun bir fiyattı. Yine uygun olacağını düşünüyorum. Tam fiyatlarına internetten bakmadım. İnternetten baktığım zaman size inşallah ufak bir açıklamasını yaparım fiyat açıklaması konusunda. Isıtıcıdan memnunum. Çünkü şu camın bir tane daha yedeği vardı. İçerisinde her ihtimale karşı bunun kırılırsa yedeğini koyuyorlar. Yani 25-30 liralık bir ürün için gerçekten başarılı bir şey. İçerisinde yedek camı koymaları gerçekten düşün. Yani bunu yapan bu firma bu işi düşünerek yapmış arkadaşlar. Ama yanılmıyorsam bütün smart ısıtıcılarda var. Derecesine sapma var arkadaşlar. Mesela şu an ben bunu 28 dereceye ayarladım. Şöyle görüyorsunuz, 28 dereceye ayarlı. Bu suyu ya 2 derece az ısıtıyor veya 2 derece fazla ısıtıyor. Yani derecesinde muhakkak bir 2 derece sapma oluyor. Benimkinde var. Daha önceden ben bunu internetteki forumlarda da araştırdım. 2 derece sapması var. Çok da önemli değil işin açıkçası. Çünkü ben bu 28 dereceye ayarladığım zaman veya 26 dereceye ayarladığım zaman ya 24 derece yapacaktır veya da 26-28 derece yapacaktır. Yani o arada sabit tutuyor. Tutup da kendini böyle bir anda yukarı doğru çıkartıp işte 30, 34-35 dereceye falan çıkmıyor. 2 derece bir sapması var. Bu da kalibrasyon ayarıyla alakalı bir şey. O yüzden pek de dert edilecek bir şey değil. Arkadaşlar ayarını buradan ayarlıyoruz. Artı eksi yönü var. Şu şekilde bir odaklayalım kameramızı. Şöyle bakın, artı eksi yönü var. Artı tarafa veya eksi tarafa bunu çevirerekten şöyle çevirelim. Artı veya eksi tarafa bunu çevirdikçe bakın buradan ayarları değişiyor. Bunu buradan bu şekilde ayarlıyoruz. Akvaryumumuz içerisine koyup fişe takıyoruz. Isıtıcıyı kullanırken dikkat etmeniz gereken en büyük şey arkadaşlar, benim kendi görüşümdür bu. Şu camı mümkün mertebe bir yere çarpmamanız gerekiyor. Bir de eğer akvaryumun içerisindeki su çok soğuksa bir anda ısıtıcıyı fişe takıp direkt içerisine koymayalım arkadaşlar. Isıtıcıyı akvaryum içerisine koyalım. Biraz suya alışsın. Ondan sonra fişe takalım.
Bazı arkadaşlar bunu da hiç akvaryum içerisine koymadan fişe takıyor, direkt içerisine bandırıyor. Bu sefer de sıcak soğuktan dolayı aynı nasıl bardaklarımız çatlıyorsa aynı şekilde bunun camı çatlıyor. Bu şekilde istenmeyen bir olayla karşılaşıyoruz. Dediğim gibi ben ortalama 4 seneden beri kullanıyorum. Ara ara akvaryum içerisine takıyorum. Ara ara çıkartıyorum. Çıkartmamın sebebi az önce de söylediğim gibi ortam sıcaklığı iyi olduğu için çıkartıyorum. Kullanmak isteyen arkadaşlara bu marka ısıtıcıyı tavsiye ederim. Arkadaşlar dilimin döndüğü kadar anlatabildim. Eğer videoyu izlediyseniz ve izledikten sonra da yorum veya beğeni yaparsanız beni memnun edersiniz. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar size. Sağlıcakla kalın. Hayırlı günler diliyorum.